<laughs> İnternete düştüm Hirap'ın. Hirap sen hmm. nasıl hakikaten yayın yapıyor bu kadar internet düşmeye? Bilmiyorum vallahi ya. Bak bıktım bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Ne oldu ya? <laughs> Neye bakıyorsun? İnternete bakıyorum ya. Bademe bakıp onunla tartışıyorum. Ben sinirlendim artık yeter. Anladım. Çağrı bir şey sorabilir miyim? Sor. <laughs> ne oldu? Sen kontentte kendini koyacak mısın? Ben kontente kendimi koyma, koyamıyorum ki ben kontente kendimi. Ben modluk ama sen seni koy. Sen olmaz mı? <laughs> ama yani ben, benim üstüme çok oynanır öyle bir şey durumda. Kendimi koyamam Ben, <laughs> ben moderatörüm abi. Ben kendimi koyamam ki oraya. Yani bir de 10 tane kız bulamayız yani. Yarışacak 10 adet kız bulamam yani. Ben kendimi koysam. Aga be. <laughs> Oy. Bir de ben herkesi seçmek isterim yani finale 10 kızla gitmek isterim. <laughs> ben de öyle olur anladın mı yani. Seni Hepsi. de evleniyorum, seni de evleniyorum ama hadi bakalım ne yapacaksın şimdi diye olur. <laughs> <laughs> Hangisiyle olursa da, diye ben. <laughs> o da hoş bir content olur yani senin için hoş olur. Ee, yok ben işin e, bu tarafında kalmayı düşünüyorum ben yani. Önce nedeni, sonra kimi seçtiğini tarafında ben kalmayı seviyorum. Çünkü ee, bu şekilde olur yani bize. Evet. Çağırın. Evet. Ee, şimdi Çükürler. son cümlelerimizi alalım o zaman. Sizleri de fazla tutmayayım ben. Arkadaş. <laughs> iyi birer arkadaş kazandık diyor musunuz yani? Ben diyorum. Net Kesinlikle. Diyeyim. Ben de net e, yani. Çok güzel o zaman. Benim güzeldi abi. Bayağı keyifliydi zaten. O zaman, o zaman şunu da söyleyelim. Mirap. Uğur da Mirap Yayınlarınızda rahatsız olduğunuz şeyleri söyleyin ki Mirap Hanım. E, buradan dinleyen arkadaşlar da hani bilsinler öğrensinler. Hani burada o kadar insan varken öğrenmiş olsunlar. Sizleri de rahatsızlık etmemiş olalım biz de böyle şekilde. Tabii. Evet. Yani yok yok. Sadece hani iyilik düşünün yapmaya düşünün. çalışırken veya işte yararımız dokusun derken iyice senin modunu düşürüp o noktaya getirmeyelim seni yani anladın mı? Yok hakikaten sadece, sadece işte bu yenge spamı budur bu kadardır. O da zaten şu an o olayın insanların, insanların heyecanı çok normal o, o kadar şey. Ben zaten hani kimseye böyle bir üf yeter bilmem ne falan yapmadım yani. Hı -hı. O an çünkü Hı -hı. onu gerektiriyordu anladın mı? O böyle bir ateş var falan. Çok normaldi. Şov olayını açıkladığımızda da herkesin tabii ki bir noktada anlayabilmesini bekliyorsun şu anda. Umarım öyle olur. Tamam Ayla sen az açık az açık, az açık az söyle az. şu anda. Açık açık söyle yayınımda bu artık bu yapılmazsa sevinirim diyeceğim bir cümle kur ki. Hmm, ya Aslında en azından tamam. hani yenge spamu olmazsa sevinirim mesela. <laughs> tamam bu saatten sonra senin yayınına gelenler seni tanımaya gelsinler. Senin kendi içeriğini evet, izlemeye evet. gelsinler. Doğru mu? Beni tanımaya çalışabilirler. Belki gerçekten hani keyif alırlar falan. Güzel olur yani. Kaynaşırız. Böyle bir keyif olur. Zaten biz de tanıştığımız için öyle güzel oldu. Ben teşekkür ederim tabii yani canım, her şey için. Tabii canım. O zaman aranızda da hani şey yapın yani anladın mı? Birbirinize bir birer cümle bir şeyler söyleyin bence. Hani insanlar da hani şey gibi olmasın yani bir taraftan bir taraf istemiyor gibi olmasın yani. İki arkadaşlar şunu net söyleyeyim. İkisi, i̇ki iki arkadaş da aynı açıklamayı bana yaptılar. Bana birazcık yani. güveniyorsanız ki, güvenmezsiniz diye düşünüyorum. <laughs> i̇ki, arkadaş da, <laughs> i̇ki arkadaş da aynı açıklamayı yaptı. <laughs> Biz de denen arkadaş olarak e, iyi anlaştık. <laughs> ben dedim bir tamam o zaman. E, tamam o zaman böyleyken böyle. O zaman dedi yani böyle böyle açıklayalım. E, Birbirinize bir şey söylüyor musunuz? Ne söylenir ki oğlum bu durum ne diyeyim ki ben? Ben bilmiyorum oğlum. Ben bu konuş bu tarz zaten konuşmalı bir şey kanka. Ama gözlerin diyordun bulutlardan bakıyor falan. Ben ha, hatırlamıyorum onları. <laughs> ben. Ama Mirap sen bunu yaparsan daha o yengeler çok gelir yani sana haberin olsun. <laughs> ya şakalar mı yapamayacağım ya? Tamam şöyle ben geçken tanıştım. E Anası var söyleyeyim. canım bu, bu konuyla şaka yapma. <gülüyor> evet. <gülüyor> tamam. Uğur gerçekten tanışmaya emin oldum. Hani bu senin gibi de bir insan kalmış oldum. Bu çok güzel oldu yani benim için. Bir dost daha kattık işte hanemize. Bu arada e, geçen gün Mirab bana mesajdan artı meksi diye sormuştun. Attığım mesajı evet. da insanlar merak ediyor. Onu da sen söyle istersen ki bana güvenmezler. Çünkü şimdi yalan söylüyorum zannetilmesin. Ha evet. Çağrı ne mevzu diye mesaj attırdığında artı eksi yapmıştım. E, nötr bırakmıştım yani. Ne artı eksi de... mi yapmıştın? Neyi ne, ne yapmıştın? Tamam aga yayındayız tamam o yüzden ben daha fazla kurcalamayacağım bu kısmı. Ya bu Allah'ım senin derdin ney bitmiyor ney ney. Neyse tamam daha fazla ben konuyu kurcalam Şaka şaka artı eksi yapmıştı. O ne demekti yani artı eksi onu anlayamadım. Yani hani <laughs> durumun içerisinde nötr bırakayım da dedim sana. Hani bu şey anladın bu mi? ilişkinin bana artıları var eksileri var gibi hani <laughs> anladın mı? Ya Allah. Oraya sıfır yazdım onu başka bir yere eksi Eksiyattan başka bir yere. Tamam. Onu böyle nötrsel, anladın mı? Nötrsel. Durumumuz bu gibi. Anladım. Yani e, o zaman ben size teşekkür ediyorum. İyi ki arkadaş edinmiş oldunuz. Yani birer arkadaşınız olmuş oldu, birbiriniz olmuş oldunuz arkadaş Hı anlamında. Evet. Ee, evet. Bu saatten sonra zaten hani kendi muhabbetiniz makaranız tabii ki olur, illaki yaşanır. Ama bu yengeydi, efendime söyleyeyim, evet. meçleme olayıydı olmadı diyoruz yani bu noktada. Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta entertainment ve show amaçlı bir programdı. O gün güldük, eğlendik. O gün Panki kardeşim bizi aldık aynen kanka. Baba bir cinayet yaptık, bağırdık, çağırdık. <laughs> aynen Ağlamayı öyle. Bitirdik. Keyif noktasında salmamız lazım aynen. yani. Aynen öyle. Ee, o yüzden ben teşekkür ediyorum ikinize de geldiğiniz için. Ekstra bu açıklamayı yaptığınız, <laughs> yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Kendime de teşekkür, de, teşekkür, ediyorum. Ederim. On numara content uyarladım. Bravo <laughs> <laughs> sana. <laughs> <laughs> de on numara uyarladım yani. biraz da kendimi devrik edeyim. <laughs> Ağzımıza sıçtın. <laughs> İnşallah bundan sonrası sizin için daha güzel, keyifli bir dönem olur. Sevgili arkadaşlar. Yok çok teşekkür ederiz. Güzel evet. yayınların olsun. Teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Öpüyorum Allah sizi. Bay bay. Bay bay.